Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Âl-i İmrân suresini okumaya devam ediyoruz. 31. ayet-i kerimeye geldik. Mevlamız bu ayet-i kerimede de bizlere yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dile getirmesini söylediği bir gerçeği tanıtıyor. Suremiz başladı başlayalı birkaç ayet-i kerimede Allahu Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme direkt olarak bir emir, ondan dolayı da bizim için de bir emir olan kul ifadesini söyledi. Dillendir, dile getir. İlk olarak 12. ayet-i kerimede müminlerin izzet ve şerefle duruşunu sağlayacak bir gündemdi. Kul lillezine keferu setuğlebune ve tuhşerune ila cehennem ve bi'sel mihad ayet-i kerimesi. Böylece kafirlere yenileceksiniz ve cehenneme sürülecek ve orasının için kötü bir döşek. Bu bildirilecek. Müslüman bunu dile getiriyor, bunu gündem yapıyor. Daha sonra 15. ayet-i kerimede Allahu Teala yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ve bizlere şunu dememizi, gündeme getirmemizi emretti. Kul eunebbiukum bi hayrin min zalikum diyerek takva sahibi olan kimseler için cennetin varlığını ve cennetin işte kadınlardan, oğullardan, kızlardan, kantar kantar altından, gümüşten, attan, arabadan daha hayırlı olduğunu, cennette bizim için hazırlanmış olan nimetlerin ebedi ve bir de Allahu Teala'nın rızasının olduğunu Müslüman dile getirecek, bunu düşünecek, bunu bilecek, bunu kardeşlerine bildirecek. Dolayısıyla dünyanın aldatıcılığı bizi aldatmayacak, değilse kafirler gibi bir yenilgi bizi bekleyecek, Allah korusun. Bundan sonra yine Allahu Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir dua öğretti bizlere de ve bunu da dilememizi, dile getirmemizi, söylememizi bizden istedi. قُلِ اللّٰهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ ayet-i kerimeleri böylece arka arkasına gücün, kuvvetin, mülkün, izzetin, şerefin, zamanın, mekanın, ölümün ve dirimin hep Allah'ın elinde olduğu, rızkı verenin de Allah olduğunu bize Allahu Teala öğretti ve bunu dua formunda söylememiz de isteniyor. Böylece Allahu Teala'dan isteyeceğiz. Rabbimiz çünkü hesapsız rızık verendir. Daha sonraki ayet-i kerimede 29. ayet-i kerime yine Allahu Teala bize bir gerçeği, kendisiyle alakalı bir gerçeği öğretiyor ve bunu da söylem haline getiriyor bizim için. Kul de ki in tuhfu ma fi sudurikum ev tubduhu ya'lemhullah.
Bütün işleri bilen Allah, bunu bize Allahu Teala öğretti. Göklerde, yerde her şey Allah'ın elinde ve güç kuvvet Allah'ın elindedir. Bunu dile getireceğiz. Gizli ve saklı hiçbir şey yok. Allah her şeyi bilendir. Bilginin sahibi de Allah'tır. Ve şimdi bugün 31. ayet-i kerimeye başlarken yine Allahu Teala Peygamber Aleyhisselam'a diyor ki de kul İn kuntum tuhibbunallâhe fettebi'uni yuhbibkumullah ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Eğer Allah'ı seviyorsanız, yani Allahu Teala'nın sizi sevdiğini iddia ediyorsanız, siz Allah'a karşı bir sevgi duyduğunuzu ortaya koyuyor. Allah'ı, peygamberini, dini, kitabı, imanı böyle bir sevgiyle yaşadığınızı ima ediyor. Allah'ın seçkin kulları olduğunuzu düşünüyorsanız, bu Yahudilere doğru bir söyleniş. Ama Müslümanlara da eğer siz kalplerinizde Allah'a karşı bir istek, bir arzu, bir yöneliş, onu memnun etme derdi taşıyorsanız, çünkü sevgi veya sevgi iddiası, ben falanı seviyorum iddiası, karşı tarafı memnun etmeyi de bizzat gerektiren bir iddiadır, bir düşüncedir, bir histir. Ben yüreğimde işte evladıma bir sevgi varsa, onun bana sevgi duymasını da arzu ederim, onun yüzünün bana dönmesini de isterim. Eğer ben eşimin, dostumun etrafındakilerin bana sevgi duymasını istiyor ya da ben onları seviyorsam, onları memnun edecek işler yaparım. Eğer Allah'ı seviyorsanız, kul in kuntum tuhibbunallah. Çünkü Mekke'de, Medine'de Yahudiler ya da işte müşrik olan insanlar Allah'ın kendilerini seçtiğini, Allah'ı onların da sevdiğini iddia ediyorlardı. Eğer böyle bir iddianız, böyle bir söyleminiz varsa, fettebi'uni yuhibbukumullah. Bana tabi olun, beni izleyin ki Allah sizi sevsin. Fettebi'uni, bana uyun, benim yolumdan, benim sünnetimden yol alın ki Allah da sizi sevsin. Fettebi'uni. Net bir ifade. Eğer Allah karşısında bir sevgi duygusundan bahsedeceksek, Rabbimizi sevdiğimizi ortaya koyuyor isek, böyle bir muhabbetin iddiasındaysa Müslüman ve iddia değil bunu gerçekten yüreğinde hissediyor, kalbinde bunu kavruyorsa ve fakat hayatında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a benzeyen bir yön yoksa bu sevgi marazlı bir sevgidir. Bu sevgi belki sadece iddia olarak kalacaktır. Bu sevginin bir hedefi olmayacaktır. Eğer Allah'ı seviyorsanız Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Rabbimiz diyor ki o zaman onlara de fettebi'uni, beni izleyin, bana uyun, benim gibi olun, beni takip edin ki Allah da sizi sevsin.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi adım adım bütün hayatımızda, bütün yönlerimizle takip etmek, ona meyletmek, onun hadislerini, onun sünnetini, onun uygulamalarını, onun hayata bakışını elde etmek durumundayız. Bunun derdi bizde olmalı, öğrenmeli, anlamalı ve yaşamalı. Tabi olmak ne anlama geliyorsa işte onu yapmalıyız ki Allah bizi sevsin. Sevmekle de kalmıyor. Ve yağfir lekum zunubakum, ve sizin günahlarınızı bağışlasın. Günahlarınızın üzeriniz çizsin, görmezlikten gelsin. Vallahu gafurur rahim, ve Allah bunu yapar. Çünkü Allah bağışlayandır. Allah merhametli olandır. İstiğfar edersek Rabbimize döner, hayatı Allah'la beraber yeniden gözden geçirir ve Allah'ın beğenmediklerini hayatımızdan atar. Rabbimizin beğendiklerini hayatımıza katarsak Allah-u Teala bize memnun olur. Yine de her şeye rağmen oluşan eksikliklerimizi görmezlikten gelir, bize merhamet eder. Gafurdur, rahimdir. Yine de ayet 32. Kul atiyullâhe ve resul. Allah'a itaat edin ve peygamberine itaat edin. Yukarıdaki sevgi ve ittiba ve sonucunda yine sevilmek burada itaat ile ifade edildi. Kul, de ki onlara, söyle insanlara, atiyullah ve Resul. Allah'a itaat edin ve onun elçisine, peygamberine itaat edin. Fe in tevellev, eğer yüz çevirirlerse fe innallâhe la yuhibbul kafirin. Allah kafirleri sevmez. İşte sevgiyle dolu, sevgiyi anlamlandıran iki ayet-i kerime. Allah'ı sevdiğini söyleyenler peygambere tabi olmalı. O zaman Allah da onları sever. Ve fakat Allah'a, peygamberine itaati olmayan bir hayatı var. Bununla beraber nasıl bir sevgi olabilir? Allah böylelerini sevmez çünkü onlar kafirdirler. Allah Rabbini görmezlikten gelen, ona itaat etmeyen, ayetlerini, gönderdiği kitabı, elçisiyle beraber gelen cümleleri görmezlikten gelen, ona itaat etmeyen kimseleri de sevmeyecektir. Çünkü Allah kafirleri, hakkı örtbas edenleri, kulaklarını kapatanları, gönüllerini tıkayanları sevmez. Onlara bir muhabbet yok. Mevlamız bu iki ayet-i kerimeden sonra bizden bir itaat istiyor. Kendisine ve elçisine. Peygamberine tam bir teslimiyet ve ittiba istiyor. Şimdi karşımızda Allahu Teala'nın sevgisini, muhabbetini kazanmış ve kendilerine uymamız istenilen Peygamber aleyhisselamlardan bir bölüm ve belki de hepsi. Genel olarak Allahu Teala onların hepsinin adını anlatıyor bizlere. İnna Allaha istafa Adem'e ve Nuh'a ve ale İbrahim'e ve ale İmran'e alel alemin.
Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı, Nuh Aleyhisselam'ı seçti ve İbrahim ailesini ve İmran ailesini seçti. Bütün alemlere onları üstün kıldı. Bütün alemler içerisinde onları böyle Allahu Teala seçkin hale getirdi. Şimdi karşımızda dört isim var ama bütün insanlık söz konusu. Bütün insanlığın en seçkin Peygamber Aleyhisselamları söz konusu. Peygamber Aleyhisselamları söz konusu. İnsanlık Adem Aleyhisselam ile başladı. Allahu Teala onu bizim için seçti. Bizim için örnek bir tavrı var. Cennete kondu eşiyle birlikte, günahla ve şeytanla tanıştırıldı ve arkasından tövbe ile ve yeryüzüne inişi. Adem Aleyhisselam bize örnek. Sonra Nuh Aleyhisselam, ikinci bir baba, gemiye binen, gemiyi yapan, 950 yıl toplumuna Allah'ın ayetlerini durmaksızın anlatan, evladıyla, karısıyla da imtihan edilen, hani onlar da iman etmediler. Sonrasında gemi ve geminin ardından tekrar yeryüzünde insanlığın devamı. Ve arkasından İbrahim ailesi, İbrahim Aleyhisselam, onun soyu, İsmail Aleyhisselam bir tarafta, İshak Aleyhisselam bir tarafta, amcası oğlu Lut hemen yanı başında ve İshak'tan Yakup, Yakup'tan Yusuf ve onun soyu ve devamı. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan, İsrailoğulları soyundan gelen nice peygamberler, Davud Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam ve İmran ailesi. Yine o soyun bir devamında İmran ve eşi Zekeriya Aleyhisselam ve Yahya, İmran ve eşinden olma, şimdi hikayesini dinleyeceğimiz Meryem ve Meryem'in oğlu İsa, tüm bunlar bizim karşımızda bütün alemlere örnek olarak sunulan, onlar için seçilmiş, onların önüne konulmuş, hadi buyurun bunları izleyin denilmiş Peygamber aleyhisselamlar ve onların aileleri. Zürriyetem ba'duha min ba'z. Onların bir kısmı bir kısmının soyundan. Bunlar birbirinin soyundan geliyor. Bunların soydaşlıkları kan ile olanlar da var. Ama aynı zamanda hepsi ortak bir soy. İslam soyundan geliyorlar. Tek bir davaları var. Allah'ın dininin yüce olması. Hepsi hep şunu söylediler. Allah'a itaat edin, elçisine itaat edin. Hepsi hep şunu ifade ettiler. İnnet dine indallahil İslam. Hepsi şunu ifade ettiler. La ilahe illa hu. Allah'tan başka, o Allah'ımızdan başka hiçbir ilah yoktur.
Hepsinin derdi buydu. Hepsi bunun temsilcisi. Hepsi aynı soydan, aynı ifadeler, aynı kelimelerle geldi. Adem Aleyhisselatü Vesselam bunu söyledi. Nuh Aleyhisselatü Vesselam bunu söyledi. İbrahim, İshak, Yakup, Yusuf, Musa, Harun, Davud, Süleyman hepsi bunu söyledi. Zekeriya, Yahya ve İsa Aleyhisselam bunu söyledi. Ve Allah tüm bunları bize gönderdi. Bunlar bizim için seçildi, önümüze konuldu. İşte örneklerimiz. Vallahu semi'un alim. Allah işitendir ve Allah bilendir. Bilir Allah kimi kime nasıl göndereceğini, neyle göndereceğini. Ve işitir Allah kimin kime ne dediğini, ne söylediğini. Toplumlar ne duydu? Duyuranlar, elçiler neyi duyurdu? Allahu Teala bilir. Sonra peygamberlerin dualarını da bilir Rabbimiz. Onların nidaları şimdi önümüzde. Onlar seslenecekler. Meryem'in anası konuşacak. Sonra Zekeriya aleyhisselam, sonra Meryem, sonra İsa aleyhisselam dile gelecek. Onların dualarını da duyacağız. Allah işitendir ve Allah Teala bilendir. İşte Rabbimiz bize onun işitip de duyduğu ve bildiği bir gerçeği bize bildiriyor, bize işittiriyor. İz gâlet imra'etu İmrâne Rabbi inni nezertu leke mâ fî batni muharraran fetekabbel minni inneke entes semi'ul alim. Allahu Ekber. Arka arkaya iki ayet. Ve iki ayetin de sonunda bize duyurulan Rabbimizin isimleri. Rabbimiz söze başlamadan, konuya başlamadan bize Peygamber aleyhisselamları tanıttı ve onları bitirirken kendisinin işiten ve bilen olduğunu söyledi. Şimdi Meryem'in annesi konuşurken İmran'ın karısı aynı ifadelerle dua ediyor Rabbine. Hani düşünün, hatırlayın, hatırınıza koyun, bundan sonraki gündemleriniz, konuşmalarınız ona göre olsun. İmran'ın karısı, İmran'ın eşi şöyle demişti. Rabbi, ey benim Rabbim, inni nezartu leke ma fi batni. Şu karnımdakini ben ne olduğunu bilmiyorum ama bu bir evlat, kız ya da erkek bilmem. Fakat karnımdakini ben sana adadım. Muharraran, özgür olarak. Özgür olsun için. Özgürce Rabbe kulluk yapsın. Başkalarına bağlılık göstermesin. Bu şekildeki ifadeyle yetinelim. Karnındakini sana adadım Rabbim. Fetekabbel minni. Bunu benden kabul et. İnneke entes semi'ul alim. Gerçi sen işitensin ve bilensin. Dualar işiten, durumları bilen sensin. Ne şekilde bir hayat vereceksin, ne şekilde devam edecek bunu en iyi sen bilirsin. Sözümü söyleme şeklini de hem ki biliyor hem de işitiyorsun Allah'ım.
Böylece dua etti. Çünkü anlayabildiğimiz kadarıyla, kaynaklardan öğrenebildiğimiz kadarıyla İmran çocuk anne karnına düştükten sonra vefat etti. Bunun sonrasında da İmran'ın eşi Rabbine böyle yalvarıyor. Karnındakini Rabbine adıyor. Bir adama. Bununla ilgili olan tüm annelik isteklerinden vazgeçtiğini söylüyor. Rabbim diyor, karnımdakini sana adadım. Hem de sadece sana kul olsun için. Bir kuş görmüş, işte yavrusunu doyuran, bundan etkileniyor. Çünkü mümin ayet görür. Bütün kainat ona bir ayettir, bir belgedir. Her zaman dua eden bu hanım ama o gün o gördüğü manzara onu daha da etkiliyor. Nitekim yıllar sonra her gün Rabbine dua eden ve Allah'a hiç duadan vazgeçmemiş olan Zekeriya aleyhisselam da Meryem'in yanındaki bir takım nimetlerden kaynaklanarak aynı dua yapacaktı. Müminler için hayat hep bir belgedir ama bazen bu belge onun tam da gözünü açar, kalbini açar, dilini açar ve bütün ihlas ve samimiyetiyle göğe doğru bir dua yollayıverir. İşte İmran'ın karısı da o gördüğü belge sonrasında zaten yapıp durduğu bir duayı daha da güzelleştirdi. Dua etti. Allahu Teala ona çocuk lütfedince o da dedi ki Rabbim karnımdakini ben de sana adadım. Onunla ilgili tüm arzu ve isteklerimden, annelik şefkatlerimden de vazgeçiyorum dedi. Rabbisine böylece bir adakta bulundu. Felemma vada'atha, onu doğurunca, artık doğum vakti gelip de onu bırakınca, galet dedi ki Rabbi inni vada'tuha unsa. Ya Rabbi ben bir kız çocuğu dünyaya getirdim. Vallahu a'lemu bima vada'at. Allah onun ne dünyaya getirdiğini biliyordu elbet. En iyi bilen Allah, her şeyi bilen Allah elbette biliyordu. وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْاُنْسَى. Ve kız erkek gibi de değildi. Ve inni semmeytuha Meryem. Ve ben onun adını Meryem olarak koydum. Ve inni u'izuha bike ve zürriyeteha mineşşeytanirracim. Onu da, onun soyunu da ben kovulmuş, taşlanmış olan şeytandan sana sığındırıyorum Rabbim. Sen onları koru Allah'ım. Onu koru, bu çocuğu koru, bunun soyundan gelenleri de koru Rabbim diye dua etti.
Sürekli Rabbi ile beraber olan insanların hali bu. Rablerine karşı hep bir istek ve dua halindeler. Dua hayatımızın tamamı. Dua bizim bilinç düzeyimiz. Allah'a kulluğumuzun en zirve noktası. Namazımızda, yatışımızda, kalkışımızda sürekli Allah'la olma halidir. İhsan sahibi olan Müslümanların hali bu. İşte İmran'ın karısı da hem ki doğum zamanında, doğum öncesinde karnındaki çocuğu taşırken dua halinde, çocuk dünyaya geldikten sonra da onu hemen başkalarına vermiyor. Araf suresinde anlatılan bir hatıra vardı hatırlarsanız. Bir anne ve bir baba çocuk dünyaya gelmeden önce Rablerine yalvarıyorlar, aman salih olsun, düzgün olsun diye. Ama çocuk dünyaya geldikten sonra Allahu Teala'dan başkalarına çocuğu veriyorlar ve Rablerine şirk koşuyorlar. Çocukla ilgili doğuşa kadarki bölümde Allah'a bağlılar, Allah'a güveniyorlar. Ama çocuk doğduktan sonra çocukla ilgili tüm programları, projeleri Allah'tan başkasıyla yapıyorlar. Ama Meryem'in annesi öyle değil. O doğumdan önce de Rab'be ait bir hayatı istemiş ve onu arzuluyor. İleriye dönük planlarında da isteklerinde de o var. Çocuk dünyaya geldikten sonra da hatta kendi arzusuna uymayan bir doğum meydana geliyor. Çünkü o düşünüyor ki çocuğu erkek olur. İşte Allah yolunda Peygamber aleyhisselamlar gibi bir mücadelenin içine girer. Bunun derdinde, bunun için adamış, buna yönelik bir niyet taşımış. Fakat kız çocuğu dünyaya gelince de hüsrana uğramıyor, vazgeçmiyor, yıkılmıyor. Çünkü Rabbinden o bir şey istedi, Rabbi ona bir şey verdi. O istemeyi bilir, Rabbi de vermeyi bilir. Dolayısıyla veren Allah'tır ve Allah her şeyi en iyi bilendir. Ve fakat sözden de dönülmez, dönmedi de ben adamdan vazgeçmiyorum Allah'ım. Biliyorum bu kızdır, erkek gibi değildir ama sen her şeyi en iyi bilensin. Ben onu da, onun soyunu da şeytandan uzak tutmanı istiyorum Allah'ım. Sen koru onları. Ben onun adını yine de Meryem koydum. Rabbe hizmet edecek, Allah'a kulluk yapacak, bu adla anılacak. Böyle davrandı, böyle bir seçim ortaya koydu. Çünkü gerçekten Hazreti Meryem bir kızdı ve hiçbir erkek onun yapabileceğini yapacak değildi. Ona verilen şeref çok farklıydı. Alemlerin En üstün hanımı olarak Meryem anamız belirlenecekti. Allahu Teala onu bu şekilde seçmişti. فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ. Böylece Rabbi onu güzel bir kabul ile kabul etti. Allahu Teala razı olarak onu kabul etti. Bu samimi, ihlaslı, içten yapılan bir adak ve Allahu Teala da onu kabul etti. Ve kabul etmek aynı zamanda onun güzelce yetişmesini de gerektirecekti ki ve enbeteha nebaten hasena, onu güzel bir bitki gibi bitirdi. Bir çiçek gibi yetiştirdi Rabbimiz onu. Ve böylece Meryem Allahu Teala'nın gözetiminde kafir Roma İmparatorluğu'nun en güçlü olduğu yıllarda ve hem de Yahudilerin hakim olduğu bir bölgede ki onlar Allah'ın dinini bozmuşlar, kitabı tahrif etmişler, peygamberlerden gelenler reddetmişler, peygamberlerini öldürmüş, hatta onlara hakkı haykıran bir takım kimseleri de öldürüyor, onların işlerini bitiriyor, hayat dışı yapıyorlardı. Böylesi iki türlü bozukluğun da hakim oldu. Bir tarafta müşrik Roma'nın hakim olduğu, onların yasalarının geçerli olduğu, öte yandan toplumsal ilişkilerde de Yahudilerin hayat tarzının hakim olduğu bir toplumsal yapıda Meryem yetişecek. Ama anası dua etti. Şeytandan, şeytanın tüm ihvalarından ve şeytanlaşmış insanların da tüm hareketlerinden onu ve çocuğunu korumasını istemişti ya, Rabbimiz bunu böylece de kabul etti ve onu o toplum içerisinde bir çiçek gibi yetiştirdi Rabbimiz. Musa'yı işte Firavun sarayında yetiştiren Allahu Teala, Yusuf Aleyhisselam'ı o çirkef toplumsal yapı içerisinde yetiştiren Rabbimiz, Meryem'i de orada bir çiçek gibi büyüttü. Ve keffelehe Zekeriya, ve onun sorumluluğunu da Zekeriya Aleyhisselam'a verdi. Zekeriya Aleyhisselam onun eğitiminde, onun yetiştirilmesinde, onun korumasında etkin bir rol aldı. Böylece karşımızda Meryem ve Zekeriya Aleyhisselam var. Allahu Teala bize onları tanıtıyor İmran'ın soyundan. Adem, Nuh, İbrahim ailesi ve İmran ailesi gündem yapıldı. Onların içerisinden İmran'ın soyundan bize anlatılan bilgiler. Külleme dehale aleyha Zekeriya'l mihrabe vecede indeha rizqa. Ne zaman Zekeriya aleyhisselam Meryem'in ibadet ettiği mihraba, o özel ortama, kulluk yapılma yerine mihrap ile ilgili olarak Kelimenin kökünde harp varmış ve dolayısıyla sanki kişinin bizzat savaş verdiği, şeytana karşı mücadele verdiği bir özel ortam gibi anlama imkanımız da varmış. Bununla birlikte mihrap ibadet yeri, bir tür mescit. İşte Meryem orada Rabbine ibadet ediyor. Onun özel odası orası. İşte Zekeriya Aleyhisselam'dan başkası da onun yanına giremez. Zekeriya Aleyhisselam onun yanına girdiğinde baktı ki onun yanında rızıklar var. Farklı, değişik. Bunları görünce şaşırdı. Şaşkınlaştığına göre, bir soru sorduğuna göre bunlar gerçekten enteresandı. Ondan başkasının getiremeyeceği rızıklardı. O da bir şey getirmemişti. Bu zamanda, bu bölgede olmayan şeylerdi belki de. Rabbimiz en iyisini bilir. Ama Zekeriya Aleyhisselam'ı şaşırtacak bir şeyler var ortada. Kale dedi ki ya Meryemu enne leki hâzâ. Ey Meryem, bunlar da ne? Bunlar sana nereden geldi? Bunlar senin yanında nasıl oldu? Bu ne iş? Galet huve min indillah. Dedi ki bunlar Allah katından. Hazreti Meryem bunun gayet normal bir durum olduğunu ifade ediyor. Çok şaşkın değil. Çünkü o her şeyi veren Allah olduğunun bilgisinde doğal bir ifadeyle, saf bir kalple diyor ki innallâhe yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Değil mi ki Allah dilediğini hesapsız bir şekilde rızıklandırır? Allahu Teala hesaba tutulur mu? Allah'ım bunlardan nasıl böyle bir şey verirsin denilir mi? Allah kime, ne zaman, nerede, neler vereceğini en iyi bilendir. Allah hesapsızca rızık verebilir. Her şeyi veren o çünkü. Razzak olan o. Biz dua etmiştik biraz önce. Allahu Teala bize bir dua öğretmiş. O duanın sonunda bunu söylemiştik. وَتَرْزُقُ مَنْ تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ diye 27. ayet-i kerimede Rabbimize bu şekilde yalvarmıştık. Allah gerçekten dilediğini hesapsızca rızıklandırır. Bu bilgi Peygamber aleyhisselamların tamamında var. Ve şimdi Zekeriya aleyhisselam da zaten kendisinin de çok iyi bildiği bu ifadeyi bizzat kendi talebesi, kendinin eğittiği, kendi eğitimi altında, koruması altında bulunan Meryem'den duyuyor. Bazen talebeler hocalarını eğitir. Bazen insan bildiklerini, aslında çok iyi bildiği bir şeyleri karşısındaki insandan veya varlıktan öğreniverir. Öğrenmenin zamanı da ayrıdır. İşte bu da bir rızıktır.
Rabbimiz hesapsız rızıklandırıyor. Zekeriya Aleyhisselam'ı o zamana kadar rızıklandıran Allahu Teala onu bir noktada bekletmişti. Şimdi işte onun zamanı geldi. Mevlamız Zekeriya Aleyhisselam'ın bunu öğrenmesini ve bunu Rabbinden dilemesini işte o an için dilemişti. Ve bunu da Meryem'le Rabbimiz ona öğretti. Hazreti Meryem kendisi yanında olan bu nimetleri gayet güzel bir şekilde önüne koyuyor. Zekeriya Aleyhisselam'ın bunlar Allah katındandır. Allahu Teala dilediğini böyle hesapsız rızıklandırır deyiveriyor. Bu durumu gören, bunu anlayan Zekeriya Aleyhisselam Hunalike da'a Zekeriya Rabbe. Rabbine dua etti işte o konumda, o durumda, o pozisyonda Zekeriya Aleyhisselam ve dedi ki Gale Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibe inneke semi'ud dua. O pozisyonda, o konumda, o durumda, yani sanki o anda tekrar anladı, tekrar algıladı. Bildiğini bir daha bildi ama bu biliş farklı bir düzeydeydi. Farklı bir düzlemde yeniden anladı, yeniden fark etti. Kavradı ve dua etti. Biz kendimiz için lazım olan cümleleri arıyoruz ayetlerin arasında. Yani ben kendi hayatımı yaşarken bazen fark edemeden bir dünyayı yaşayıp gidiyoruz. Ama bir an oluyor, bakıyoruz zaten bilip durduğum şey öyle ayan, öyle beyan oluyor ki, öyle bir güneş gibi ışıldıyor ki o an yeniden fark ediyor, yeniden kavruyoruz. Zekeriya Aleyhisselam da belki böyle. Orada, oracıkta Rabbine dua etti. Gale dedi ki Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibe. Ya Rabbi bana kendi katından, senin yanından tertemiz bir soy nasip et. Sen duaları kabul edensin. İnşallah Zekeriya Aleyhisselam'ın bu duasını başlangıç kabul ederek bir sonraki programa devam edelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.